Sistemleri de giriyor değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Aynen.
Bugünden itibaren başlayacak mıyız?
Ön tarafa.
Yani yarın.
Ay Beyza'ymış bu.
Beyza hocam. He?
Hocam, ay genel müdürüm sizin kız.
Beyza.
Niye o kadar giriyoruz hanım? Bağırıyorsunuz, ben bağırmadım diyor.
Tamam.
Lütfen.
Tamam tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Yarından tutarak şey yapalım.
Şey kenara gel. Kenara.
Şöyle bırakalım. Kendisi yürüsün daha iyi olur.
Hadi bakalım.
Evet, şöyle bir isterseniz şey yapın.
Hadi gidiyoruz.
Geri gelin, geri gelin. Al hocam şöyle tam tepeden aldım. Şeyin dışına.
Hadi bakalım.
Tamam, bırakalım burada.
Denize doğru. Hocam müdahale edin.
Geç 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 geç.
Ahmet. Bak Ali hocam. İsim annesi bendim.
Göremiyorum, bırakabiliriz. Hadi bakalım.
Esinci bu sensin. Esin bu sen. Ahmet benim çeksene. Ahmet. Ha? Ahmet bir tane çeksene. Esin ıslandı.
Deniz kaplumbağalarının aslında bizler gerçekten yuvaları ve yavruları ile ilgili koruma çalışmalarını her yıl devam ediyoruz. Ee, ancak yaralı kaplumbağalarının tedavi edildikten sonra bunların denizlerden izlenmesiyle ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Tabiat Varlıkları Koruma Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle projeler yürütmekteyiz. Tedavi sürecinin sonunda iyileşen kaplumbağaların bu şekilde izlenmesi çalışmalarını yürütüyoruz. Ve bu çerçevede Belek Kumsalı'ndan üç adet kaplumbağa gelmişti. Bir tanesinin gözde ve kafasında problem vardı. Aslında yedi metrede dalış e, yapılmıştı. Ancak tek gözde şu an strese girdi gibi onun tekrar denize e, uyum sağlama sürecini burada takip edeceğiz. Tabii ki uyum sağlayamaması durumunda tedavisi tekrar devam edecek. Cihaz da e, alınarak başka hayvana takılacak. Diğer iki hayvanın e, denize doğru ilerlemesi ve göç yollarını izlemesi ise devam edecek. E, bunları da yine bakanlığımızın web sayfasından takip edebilirsiniz.
Ben Çevre Şehircilik Bakanlığı Tabiat Varlıkları Koruma Genel Müdürlüğü'nden Ümit Turan, Araştırma Tescil Daire Başkanıyım. Ee, yaralı olarak e, tedavi ettiğimiz hayvanları, yani karettalarımızın bugün üçüncü seans olarak e, denizle kavuşturduk. İlk programımız Köyceğiz İztuzu'nda gerçekleştirdik. Dün üç adet kaplumbağamızı bıraktık. Bugün yine Fethiye Çalış Plajı'ndan iki adet kaplumbağamızı bıraktık ve en son olarak da Belek Özel Çevre Koruma Bölgesi'nden iki adet yaralı kaplumbağamızı denizle buluşturduk. Tabii bu bizim için mutluluk verici bir olay. yirmi yıl, otuz yıl öncesine kadar yuva sayımızın çok az olduğu bu bölgelerde yaptığımız koruma çalışmalarıyla e, bu sayılar beş binlere falan çıktı. Şu anda Belek Özel Çevre Koruma Bölgesi Türkiye'deki en çok yuvalama ol-, olan alandayız. Ve biz şu anda onların bulunduğu, yaşadığı alandayız. Aslında burada birlikte yaşamanın, e, koruma kullanma dengesi içerisinde yaşamanın, e, buradaki yöre halkıyla birlikte, e, bu sayının artmasında, e, sebebi bu. E, neden koruyorsunuz derseniz, deniz kaplumbağalarının korunduğu, kullandığı kumsallar insanların da en çok tercih ettiği kumsallardır. Bu bir indikatör göstergedir. Deniz kaplumbağası yumuşakçalarla beslendiği için söz konusu alanlarda hiçbir deniz anasına rastlamazsınız ve insanlar bu tür alanlarda daha rahat denize girmeyi, e, tercih ederler ve bu ekosistem anlamında da, e, bölgeye büyük bir önem katmakta. Aslında otelcilerin bizden daha çok, turizmcilerin bizden daha çok korumaları gereken bir algı yaratmamız gerekiyor.